Tarık Üzülmez, 45 yaşında.
Merhaba Tarık Bey. Ben cinayet masasından Başkomiser Orhan. Size birkaç soru soracaktım.
Pardon, anlayamadım. Cinayet masası mı?
Evet. Müslüm Kaçar'ı tanıyor musunuz?
Yok, öyle birini tanımıyorum ben.
Yalan söylemeyin. İstasyonu beraber soymaya kalkıştığınızı biliyoruz.
Şahsıma yapılan suçlamanın hepsi iftiradır başkomiserim. Ben istasyona benzin almaya gitmiştim, suç üstüme kaldı. Yani sizin anlayacağınız ben suçsuzum.
Boşuna inkar etmeye kalkmayın. Hiçbir faydası yok. Dava sonuçlanmış. Müslüm'le beraber istasyonu soymaya çalıştığınız kesin.
Ben böyle bir şahsı tanımıyorum başkomiserim.
Belki de diğer adını biliyorsunuzdur. Ramazan Gezgin size bir şey çağrıştırıyor mu?
Bak şimdi. O da kim ya?
Yok. Asıl Ramazan'a ulaşamıyorum. Her yerden Müslüm çıkıyor.
Bende de aynı. Adam gerçekten Ramazan olmayı başarmış. Belki de Müslüm Ramazan'ı öldürüp adamın yerine geçti.
Vallahi işte o zaman yandık. Kim bilir cesedi nereden çıkacak. Gel Ertan.
Komiserim Müslüm'ün Zeliha'nın evinden konuştuğu numarayı tespit ettik.
Çınar Kıraathanesi. Tamam. Gelmiyor musun?
Yok, Beyoğlu'nda bir çatı katı buldum. Ona gidip bakacağım.
Siz hem bu soruları bana niye soruyorsunuz? Cinayet masasının sorguyla ne alakası var?
Çünkü Müslüm öldürüldü.
Ne?
5 el ateş edilmiş. Olay yerinde öldü. Bakın Tarık Bey, eğer bir şey biliyorsanız söylerseniz çok iyi olur.
Tamam, anlatacağım. Müslüm benim ta çocukluktan beri arkadaşımdı. Biz beraber büyüdük. O zaman çocuktuk. Cebimizde 5 kuruş para yoktu. İlk işimize bakkaldan şeker çalarak başladık. Daha sonra kapkaç, ototeybi derken araba çalmaya başladık. İnsanın siciline bir kere sabıka işlenmesin. İşte orası çok kötü. İsteseniz de değiştiremiyorsunuz artık. Kaderiniz oluyor.
Peki Müslüm'ün kimlik değiştirdiğini biliyor muydunuz?
Onu da biliyorum. 3 sene evvel cezaevinden çıktığında oturmuş olduğu semtte bir bakkalın ikametgah senedini ele geçirmiş. Resmini değiştirmiş. Daha sonra yeni bir nüfus cüzdanı çıkartmış. Yeni kimliğiyle sabıkasını sıfırlamış olduğu gibi her istediğini yapabiliyordu. Hatta daha ilerisi, evlendi bile.
Sizce Müslüm'ü kim öldürmek istemiş olabilir?
Tabii ki Caner.
O kim?
En son ziyaretime geldiğinde anlatmıştı bana. Caner diye birisi varmış. Oyun oynatıyorlarmış, yani kumar. Caner oyunları bağlıyormuş. Bizimki de işin sigortası. Yani sizin anlayacağınız dilden hem Caner'i koruyormuş hem de mekana göz kulak oluyormuş Müslüm.
Nerede buluruz bu Caner'i?
Tek bildiğim şey Maltepe'de kahvehanesinin olduğu. Zaten oyunları da orada oynatıyorlarmış.
Birader.
Buyur abi.
Bak bakayım 2 dakika. Bak bakalım fotoğraftakini tanıyor musun?
Yok abi.
Nasıl tanımıyorsun lan? Nerede senin ustan?
İşi vardı çıktı.
Nereye gitti?
Neden sordun?
Polis.
Şimdi ne olacak? Abi ben bir şey yapmadım ya. Yani gerçekten bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ya. Gerçekten ya. Bıraksana. Abi ben bir şey yapmadım ya. Bırak beni ya. Abi bıraksana.
Bu kim Selim?
Şu Müslüm'ün aradığı kahvehanenin sahibi. Kaçmaya çalışırken yakalayınca paketleyip getirdim.
Adın Caner mi senin?
Evet komiserim.
Nereden bildiniz ya?
Müslüm'ün hapisteki arkadaşı söyledi.
Yürü lan. Niye öldürdün lan adamı?
Ne öldürmesi ya? Ben kimseyi öldürmedim.
Müslüm'ü öldürmedin mi?
Müslüm öldü mü?
Oğlum bak bana numara yapma. Bana numara yapma. Bilmiyorsan niye kaçtın o zaman?
Ben kahvede kaçak maç oynatıyorduk. Ondan geldiniz sandım.
Caner Bey, Müslüm'le beraber kahvede kumar oynattığınızı biliyoruz.
Ne? Kumar. Haşa, sümme haşa.
Bana bak. Kahveyi arattırma şimdi bana.
Komiserim, gerçek Ramazan izini bulduk. Adam Maltepe'de oturuyormuş. Bir de bakkal dükkanı varmış. Ama 2 gün önce kapatmış.
Adresi var mı?
Ev adresi var, buyurun.
Başkomiserim bir bakar mısınız?
Al.
Çocuklar gerçek Ramazan'ın adresini bulmuş.
Selim sen devam et.
Evet, kaldık şimdi baş başa. Adam gibi anlatacağım mı ne olup ne bitti? Yoksa cinayetten sevk edeyim mi seni savcılığa?
Ben kimseyi öldürmedim.
Niye aradı o zaman Müslüm seni? Parayı mı kırışamadınız?
Canımdan bezdirdi beni.
Sen de gidip öldürdün adamı.
Aslında nerede yaşıyordu onu bile bilmiyordum. Daha önceden de tanımazdım kendisini. Oyun oynayacağı günler gelirdi kahveye. Bir gün yine kumar oynamaya geldi kahveye. Kavga çıktı. Baktım hepsini sepetledi. Tertemiz dışarı attı. Baktım herif sağlam. Benimle çalışırsan yüzde veririm sana dedim. Kabul etti. Ondan sonra işin <laughs> bunu çıkardı. Sürekli para istemeye başladı.
Seni aradıktan sonra gelmedi mi sana?
Yok. Bütün gece kahvedeydim. Bir ton şahidim var. İstediğinize sorabilirsiniz.